Şu an çocuk okutmak gerçekten çok masraflı.
Destek her zaman faydalı. Hele de ihtiyacı olan çocuklara.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin eğitim projesi dezavantajlı öğrencilere can suyu olmaya devam ediyor. Sen Oku Diye kampanyasına başvurular başladı.
Bu pozitif ayrımcılık dediğimiz olay bence de çok güzel, çok uygun. Her alanda toplumumuzda onların bir önceliği olmalı diye düşünüyorum ben.
İstanbul sınırları dahilinde yüz bin engelli şehit çocuğu veya ebeveyn kaybı yaşamış, yoksulluk durumu bulunan ilkokul, ortaokul, lise ve iyileştirme merkezlerinde eğitim ve öğrenim gören öğrencilerimize eğitim desteği vereceğiz.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu bu yardım çok iyi düşünülmüş bir proje gerçekten.
Dezavantajlı ilk orta ve lise öğrencilerine bu yıl verilecek kırtasiye destek miktarı üç bin lira olacak.
üç bin lira eminim öğrencisi okula giden aileler için çok faydalı olacaktır. Malum kırtasiye masrafları çok yüksek. Tek çocukla bile gerçekten zorlanıyoruz iki kişi çalıştığımıza rağmen. Çok güzel bir şey bu, çok faydalı olacağını düşünüyorum.
Önemli olan hani çocukların okuması ve bu süreci kolay geçirmeleri.
Bizde iki tane en kötü ayımız. İki taraftan masraflar yükleniyor. Çok güzel belediyenin bunu düşünmesi. Gerçekten ailelere çok büyük katkıda bulunur.
Bir dilde iki üç çocuk okuduğunu düşünürsek o çok daha faydayı katlıyor yani en azından.